Ayrıca Van Gölü'ne 4 adet yolcu gemisi karadan taşınmak suretiyle gönderildi, hizmete girdi. Dicle Barajı'na yine bir feribot gönderilmek suretiyle çağ dışı ulaşım olan şamrellerle ulaşıma da son verdik. Orada da modern taşımacılığı sağlamış olduk. Denizcilikle ilgili bunları not ettikten sonra izninizle havacılıkla ilgili bu dönemde yapılanları sizin aracılığınızla milletimle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, dönemimizde havacılıkta Türkiye kanatlandı, uçtu. İç hatlarda serbestleşme ve rekabet tam anlamıyla sağlandı. Kapalı havaalanları aktif hale getirildi. Çalışır hale getirildi. Türk Hava Yolları yine bu dönemde filosuna 60 uçak katarak hem filosunu gençleştirdi hem de %100 büyüttü. Yine bu dönemde Türk Hava Yolları'nın %51 hissesi halka arz edilmek suretiyle 75 yıl Türk bayrağını dünyada dalgalandıran, 130-103 noktada dalgalandıran bu milli şirketimiz artık devletin değil, milletin şirketi haline geldi. Bilet ücretlerinde geçmiş dönemlere göre %200 ila %100'e varan ucuzlamalar sağlandı. Bu ucuzlama yakıt fiyatlarının 3 kat artmasına rağmen sağlanmıştır. Buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. İşte serbestleşmenin, işte rekabetin getirdiği sonuç budur. Bir şey daha gerçekleştirdi. Uçmak, hız, konfor, imtiyaz olmaktan çıktı, ihtiyaç haline geldi. Havacılıkta en önemli dönüşüm budur. Geniş halk kitleleri, düşük gelir grubundaki vatandaşlarımız artık uçağa biner hale geldi. 5 milyon vatandaşımız dönemimizde uçakla tanıştı, uçakla seyahat etmenin hızını, güvenini, konforunu yaşadı.
Sivil Havacılık Genel Müdürlüğümüz bu dönemde yeni bir yasal düzenlemeyle özel bütçeli, özerk yapılı bir kuruluş haline getirildi ve böylece sivil havacılıkta yıllardır özlediğimiz uzman personel, yetişmiş personel eksikliği giderildi, mali hakları iyileştirildi ve önceki dönemlerde hiç yapılamayan safa ve sana denetimlerinde Avrupa'nın ilk 10 ülkesi arasına girmeyi başardı. Yine hava yoluyla kargo taşımacılığı işinde Türkiye en hızlı büyüyen ülke konumuna geldi. Ve taşıyan ülkeler arasında da 10. sıraya yükseldi. Dünya çapında. Havacılık personelimize Eurocontrol gelirlerinden pay vermek suretiyle bilhassa DHMİ bünyesinde çalışan personellerimizin, çalışanlarımızın mali haklarında çok ciddi iyileştirmeler yapıldı. Yine bu da yıllarca yapılamayan, bu dönemde gerçekleşen bir çalışmadır. Çapraz uçuşlar projesini de bu dönemde başarıyla gerçekleştirdik. İki merkezden 25 noktaya uçuş yapılırken bugün 5 şirketle 6 merkezden 41 noktaya uçuş yapılır hale geldi. Türkiye'nin başkenti Ankara'yı başkente yaraşır, bu ülkeye yakışır bir havaalanına kavuşturduk. Esenboğa Havaalanı 2 yıldan kısa bir sürede yapılıp ülkemizin, insanımızın hizmetine soktuk. Antalya'ya ikinci terminal, ikinci pist yapmak suretiyle aynı anda iki pisti kullanabilen, iniş kalkış yapabilen dünyanın sayılı havaalanları arasına soktuk.